İstiflenmiş durumda. Ve tek tek iki tane tırlar yerleştiriliyor.
Hayır. Orada tutarsa ipten sarıp sarıp böyle. Kaç
Buraya kaçsınlar pazar yerine. Bende numarası yok onun.
Öncelikle ülkemizin başı sağ olsun. Çok büyük bir, hepimiz Türk milleti olarak bir acı içerisindeyiz. Devletimiz tüm imkanlarıyla teyakkuzda ihtiyaçlar giderilmeye çalışıyor, yaralar sarılmaya çalışıyor. Bizim bölgede olan arkadaşlarımız var, buradan madencilerimiz var. Onlarla görüşüyoruz. Onlar bize e, özellikle çok acil yakacak ihtiyacı olduklarını belirttiler. Biz de bunu kaymakam beyimizle paylaşıp ve böyle bir ihtiyaç olduğunu bildirdik. Ve köy muhtarları olarak, yani burada köy mahalle muhtarları olarak böyle bir oduna ihtiyaç oldu, yakacak oduna ihtiyaç olduğumuzu söyledik. Ve bunu paylaşıp muhtarlarımızla, halkımızla paylaşıp oraya gönder göndereceğiz. Şu anda odunlarımız, kömürlerimiz gelmeye başladı. Birinci tırımızı yükledik, ikinci tırımız da yüklendi. İhtiyaç olan yerlere kaymakam beyimizin bilgisi dahilinde göndermeye devam edeceğiz. Biz birlikte Türkiye'yiz yani. Bu yaralarında en ufak bir merhemimiz varsa ne mutlu bize.